Nazan. Nazan bak gözüm altın bürüdü. Bak tek gözüm altın bürüdü. <laughs> Tek kulağım altın bürüdü. <laughs> Gülsen azıcık ya. Hiç kahkaha anlayışın yok.
Ay Mürsel ya öf! Bunlar oyuncak değil. Bu paraları değerlendirmemiz lazım artık.
Allah Allah. Değerlendirecek kaptırıyoruz paraları. Ne yaptık? Araba aldık, çalıntı çıktı. Araba kiralayalım. Çalıntı çıkarsa da mesuliyet kabul etmeyiz. Hadi hemen gidelim bir tane çalıntı araba kiralayalım. Ondan sonra tam böyle coğrafya dersine girdim. Zekai senin bu saatte okulda olman gerekmiyor mu?
Ya derse 2 dakika geç kaldım. Zalim hoca beni yok yazmış. Ben dedim ki hoca bak Allah'ın var ettiği insanı yok yazıyorsun, şirke depar atıyorsun dedim. Adam beni son dersten de kovdu ya.
Ergen gerisi sefil. Ben de seni yok yazacağım şimdi. Ayıp. Çık bakayım odamızdan. Git kendi yatağına yat.
Ya ablacığım bak zaten sabahçılık canıma yetti. Bir de sen başlama ne olursun ya. Babaannemle dedem bir şey konuşacaklarmış, çıkardılar beni, acık yatayım. Zaten isyana yatıyorum ha.
Allah ya hiç mi? Aa!
Hadi yürü hadi.
Gel şöyle. Zekai.
Ya Muazzez, yarın bugün neredeyse Şüküfe gelinimiz olacak. Sen Makbule'yi kıskanıyorsun ya.
Tamam Kuddusi, tamam. Kızı alırız, ilişiğimizi de keseriz. Ben öyle her oturumda sizin aşkınız yeşerecek diye içimi dışımı çürütemem vallahi. Allah'ın emriyle kızı alırız, anasını istemem.
Ne bu seyahat kartı ha? Ne bu hurma çekirdekleri? Benden habersiz Umre'ye mi gidiyorsun kostik herif?
İyi, iyi peki hadi sen de gel. Tamam hadi yürü.
Yani bu her konu olduğunda ben sana aynı şeyleri mi anlatacağım?
Mürsel, ben paramızı nereye yatıracağımızı buldum.
Araba mı kiralayacağız?
Hayır aşkım, ev kiralayacağız. Belki de bu yüzden çocuğumuz olmuyordur.
Olur mu o zaman? O zaman iki katlı kiralayalım. Hop ikisi biz olsun.
Evdekilere nasıl söyleyeceğiz?
Tamam ödüm çıktı. Gözümün önünden geçti.